Cumhuriyet Halk Partisi Malatya Kadın Kolları Battalgazi İlçe Başkanlığı tarafından İstanbul Sözleşmesi ile alakalı açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada çekilme için izlenen yolların idare, anayasa ve milletler arası hukuka aykırı olduğu son derece açıktır denilerek sözleşmeye yeniden uyulması istendi. C H P Parti İl binasında bir araya gelen kadın kolları üyelerine C H P Gençlik Kolları üyeleri de destek verdi. C H P Battalgazi İlçe Kadın Kolları Başkanı Ayşe Şahin yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Hepiniz hoş geldiniz. İl Başkanım, sevgili ilçe başkanım, İl Gençlik Kolları Başkanım Ozan Bey de burada. Bizim aramızda kadınlara destek vermek için geldi. Biz bugün basın açıklamamızı genel merkezde yapacaktık. Vali Bey'den izin alamadığımız için genel merkezde basın açıklamamızı yapamadık. O yüzden Battalgazi İlçe Başkan, İlçe Kadın Kolları olarak burada yapmaya karar verdik. Kadına yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi on bir Mayıs iki bin on bir'de İstanbul'da imzaya açıldığı için adına İstanbul Sözleşmesi verilmiştir. Sözleşme Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi dört Kasım iki bin on bir tarihli oturumunda tüm siyasi partilerce iki yüz kırk altı kabul oy ve bir çekimser oyla kabul edilmiş olup bir adet bile karşı oy verilmemiştir. Sözleşme bir Ağustos iki bin on dört tarihinde yürürlüğe girmiştir. Sözleşmenin amacı ve en önemli özelliği kadınları her türlü şiddete karşı korumak ve önlemek, mağdurların haklarını korumaya yönelik tedbirler, cinsiyet, ırk, din, dil, siyasi veya başka tür görüş, sosyal köken, mülk, doğum, toplumsal cinsiyet kimliği, sağlık durumu, engellilik, medeni hal veya başka bir statü gibi herhangi bir temele dayalı olarak ayrımcılık yapılmaksızın uygulanmasını temin etmektedir. iki bin on beş iki bin on bir yılları arasında dört bin yüz doksan kadın erkekler tarafından öldürülmüştür. iki bin beş iki bin on bir yılları arasında yargıya intikal eden kadına yönelik tecavüz dava sayısı üç bin yetmiş dörttür. iki bin beş iki bin on bir yılları arasında üç bin üç yüz yirmi kadın tacize uğradığı gerekçesiyle yargıya başvurmuştur. Ancak genel kamuoyu araştırmasına göre yüz on binin üzerinde kadının cinsel saldırıya maruz kaldığı tahmin ediliyor. İmzalandığı aydan itibaren kadına yönelik şiddet vakalarında düşüş oluşmuştur. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Çünkü şiddete maruz kalan kadınların ve çocukların yalnız kalmasını önler.
Ücretsiz hukuki psikolojik destek almasını, kadın örgütlerinin davalarına müdahil olmasını sağlar. yedi yirmi dört çalışan ücretsiz Alo Yaşam Hak Şiddet Hattı, kolayca ulaşılabilecek güvenli sığınaklar ve cinsel şiddet kriz merkezleri gibi destek mekanizmaları aile, şiddete maruz kalan kadınları ve çocukları korur. Eşit vatandaşlığın garantisidir. Şiddete son verilmesi için hayatın her alanında eşitlik sağlanması gerektiğini söyler. Eşitlik gelince şiddet gider. Taciz, tecavüz ve şiddete uğrayan kadınların korkmadan şikayetçi olabilmesini, baskı altında şikayetinden vazgeçse bile konunun kamu davası olarak takibini sağlar. Sözde namus ve töre gerekçeleriyle kız çocuklarının ve kadınların eğitim, çalışma, eş seçme, seyahat etme gibi en temel hak ve hürriyetlerinin engellenmesini, namus ve töre adı altında işlenen kadın cinayetlerini önler. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili yapılan karalama kampanyası neticesinde belli bazı kesimlerce hedef haline getirilen İstanbul Sözleşmesi on dokuz Mart gece yarısı Cumhurbaşkanı'nın kararnamesiyle iptal edilmiştir. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmeye karar verilince e, idari, anayasa ve milletler arası hukuka aykırı olduğu son derece açıktır. Anayasanın yüz dördüncü maddesi gereğince temel hak ve özgürlükler konusunda bir kararname düzenlenemeyeceği için bu çekilme kararı yok hükmündedir. Kaldı ki bizzat sözleşmede kararlaştırılan çekilme prosedürüne de uyulmadığı ve Avrupa Konseyi Genel Sekreterliğine başvurulmadığı için sözleşme halen yürürlüktedir. Sorumluluk taşıyan herkesi kadınlar için yaşamsal önemi olan bu sözleşmeye sahip çıkmaya davet ediyorum.